Merhaba, yazılım nokta com'un dokuzuncu Python dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde file handling'den, yani dosyaya yazma ve dosyadan okuma işlemlerini göreceğiz. Ee, ama öncesinde konstantlar, yani e, sabitler konusuna ve global ile lokal e, değişkenler konusuna bakalım. Kısa konular. Ee, sabitler nedir? Sabit e, değişkenler program içerisinde değiştirilmeyecek, e, yani değerleri sabit kalacak değişkenlerdir. Mesela örnek olarak pi'yi verebiliriz. Pi üç nokta on dörttür. Bunu beş diyemeyiz. Yani sabit bir değer olacaktır. üç nokta on dört veya o tarz yazacağız. Ee, bunu Python kontrol eden bir e, mekanizması yok sabitler için. Bunu sabit olduğunu belirtmemizin tek bir yolu var. O da bütün harflerini büyük yazarak bunun bir sabit olduğunu e, belirtiriz. Biz e, tekrar kodumuzu okuduğumuz zaman bunun bir sabit olduğunu anlarız veya bir başka programcı okuduğu zaman bu değerin değiştirilmemesi gerektiğini anlar. Bu şekilde sabit tanımlayabiliriz. E, lokal ve global e, değişkenler. Lokal sadece kendi, e, mesela şöyle bir tane değiş, e, fonksiyonumuz olsun. Adı test diyelim. Ve bunun içine sayı diye bir değişken tanıyorum, tanımlıyorum. on olsun. Ve buradaki ben sayıyı on beş yapmak istiyorum. Bakalım. Ders dokuz print sayı, sayı diyorum. Daha sonra bunun altına test diyorum. Yani testin içindeki print diyelim. <clears throat> Testin içindeki e, sayıyı da printliyorum. Ayrıca main içindeki sayıyı da printleyeceğim. Gördüğünüz gibi on beş ve on diyor. Biz buradaki sayıyı değiştirmek istedik. Ama bunun içinde kendi verdiğimiz değiş, yani sayımızı değiştirdik. Çünkü bu e, lokal bir sayı, testin içindeki main'de main içindeki lokal bir sayı birbirlerine karışamıyorlar. Peki bunu nasıl global bir sayı yapabiliriz? Eğer hiçbir e, fonksiyon içinde yazmazsak, yukarıya yazdığımız zaman bu bir e, lokal, pardon, global bir sayı olacaktır. Sayı diyorum, eşittir beş dedim. Print sayı dediğim zaman gördüğünüz gibi içine hiçbir şekilde sayı yazmadım.
Gördüğünüz gibi buradaki global olan sayıyı e, kullanmış oldu. Mesela bu global sayı da olmazsa burada ve içinde lokalde bir sayı olmazsa çalıştırdığım zaman hata verecektir. Diyor ki e, sayı isminde global bir e, değişken bulamadığını söylüyor bize. Yani içinde herhangi lokal bir değer yoksa otomatikman önce global olarak bakıyor. Eğer globalde de yoksa o zaman hata veriyor. Şimdi bu globale ve e, bir müdahale etmeye çalışalım. Öncelikle lokale tekrar bakalım. Def e, lokal değiş diyorum. Ve bunun içine sayımızı on veriyorum. Printliyorum bunu. Sayı. Daha sonra buraya lokal değiş diyorum. Bunun üstüne print sayı diyorum. Ve yazdırıyorum. Nasıl bir hata aldık? Gördüğünüz gibi ilk yazdığımız sayı buradaki global sayı. İkinci yazdığımız buradaki e, lokal sayımız. Üçüncü yazdığımızda yine buradaki global sayımız. Bunu global değiş diyeyim. İsmi fark etmez bu arada. Test diyelim. Hiç fark etmez. Bunu e, global sayıyı kullanabilmek için üst tarafa global sayı şeklinde burada kullandığımız lokal değil global sayıyı kullanmasını söylüyorum. Tekrar çalıştırdığım zaman bunu da değiştirmiştik. Tekrar çalıştırdığım zaman öncelikle sayıyı yazdırdım. Lokal, e, global sayımı beş. Daha sonra burada global sayıyı on olarak değiştirdim. Yani burası artık on. Test yazdığım zaman gördüğünüz gibi on. Tekrar ben global sayı yazdırdığım zaman burada müdahale ettiğim sayı e, ilk global lokal yazdığımızda beş değişmiyordu. Şimdi on olarak değişmiş oldu. Global ve lokal e, verilerde, e, değişkenlerde bu şekilde. Şimdi e, şöyle şuraya bir tane dosya açıyorum. Ders nokta T X T diye. Bu dosyaya erişmek istiyorum. Buna erişmek için open parantezlerin içine iki tane e, parametre gireceğim. Birinci parametre dosyanın adı. Neydi? Ders nokta T X T. İkinci de e, izin şekli. Üç tane izin şeklimiz var. R yani read okumak. W write yazmak. Append, append'i de göreceğiz. Write ile aynı şey. Farklarını göreceğiz. Önce read'den başlayalım.
Dersin içine merhaba dünya yazılım burada Python dersleri yazalım. Bunu e, bir değişkende tutacağım. F isminde file'ın kısaltması. Daha sonra bu açtığımız e, dosyayı her zaman kapa- kapatmamız gerekiyor. F nokta close, close ile kapatıyorum. Daha sonra bunun içindeki e, her e, satırı okumamız için birkaç tane yöntemimiz var. Bizim bildiğimiz ilk yöntemden başlayalım. Mesela e, liste falan kullandığımız gibi for diyorum, line in f diyorum yani. Dosyanın içindeki her satırı okuyacak. Buraya herhangi bir isim verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şuraya print A S diyorum. Çalıştırıyorum. Merhaba dünya, yazılım burada Python dersleri şeklinde çıktımız alıyoruz. Ee, bir başka e, satır okuma yöntemi ise f nokta read lines diyorum. Ee, burada nasıl bir hata verdi? Şöyle. Read lines. Ee, bunu da line diye bir değişkende tutalım. Print line diyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, read lines'la bir e, table liste oluşturmuş oluyoruz. Read lines e, range gibi düşünebilir. Bunu değişken tutmak istemezsek bu şekilde direkt print olarak da yazabilirdik. E, bunu dediğim gibi range olarak düşünebilirsiniz. Bunun xrange versiyonu var mıdır? Var. The read şeklinde. Bu da bunun e, xrange versiyonu diyebiliriz. Bu şekilde e, dosyadan okuma işlemleri yapabiliriz. Bir diğer özelliğimiz ise yazma işlemleri. W diyorum. Daha sonra bunu da yazmamız için e, iki yöntem kullanabiliriz. Mesela f nokta write dedikten sonra bunun içine e, diyelim ki hello olsun.
Şu anda içinde merhaba dünya yazılım burada Python dersleri yazıyor. Bunu yazıp çalıştırdığımda bakalım ne olacak? Reload diyor. Gördüğünüz gibi dosya silindi. Bütün yazılarım silindi. Yerine hello yazısı geldi. Buraya bir başka bir şey yazarsak sadece o gelecektir. Ee, W yani write'ın özelliği bu şekilde. Bir tane daha yazma yöntemi göstereyim. Ondan sonra e, bu sorunu nasıl halledebileceğimiz, yani silmeden üzerine nasıl yazabileceğimizi göreceğiz. Print, print kullanabiliyoruz yazmak için şu iki tane ok işaretini kullandığım zaman, büyüklük işaretini kullandığım zaman neyin içine yazmak istiyorum? F'nin içine. Ne yazmak istiyorum? Virgül koyup ne yazmak istiyorsam onu yazıyorum. Hello world. Bunun içine hello yazmıştık mı sadece? Evet. Çalıştırıyorum. Bu sefer hello world şeklinde önceki yazımız silindi. Onun yerine bu yazımız geldi. A yazarsam append, yani e, üzerine yazma işlemi gerçekleşti. Pardon, üzerine yazmadan devam ediyor. Mesela hello world, merhaba dünya diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hello world altına merhaba dünya şeklinde yazdı. Bunu f nokta write ile yazabiliriz. Ee, yazılım burada diyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü bir satır olarak append izniyle yazdığımız zaman bu tarz e, yazım yapabiliyoruz. Üzerine, yani devamına yazı yazabiliyoruz. Bu gösterdiğim eski bir yöntemdi. Bunun bir de değişik başka bir yöntem var. Aynı işlemleri yapabileceğimiz, fclose'la uğraşmayacağımız bir yöntem. Modern metodu diyebileceğimiz. With open, aynı şekilde open içine dolduracağız. Ders nokta txt diyorum. Read yapalım. As f diyorum. Yani f eşittir open'la aynı işlemi işe yarıyor. Fakat bunu da iki nokta üstte koyuyoruz. Sanki bir if ya da e, loop varmış gibi bu şekilde altına yazmaya devam ediyoruz. Mesela print bütün e, şeyleri okusun. Read diyelim.
Gördüğünüz gibi Hello World, merhaba dünya, yazılım burada. Bunları yazmış oluyoruz ve e, close ile uğraşmamıza gerek yok. Close yazmak da çok zor bir şey değil ama modern metodu bu şekilde yazıyorlar. Hangisi e, hoşunuza giderse, hangisi daha kolayınıza giderse onu kullanabilirsiniz. E, bir sonraki yapacağımız şey de bir text dosyasından bir text dosyasına bir şey aktarmak olacak. Fakat öncesinde burada küçük bir kodum var. Çalışan bir şey değil. Ee, burada üç noktamız var zaten. Bunun devamı var. Fakat hepsini almadım. Böyle bir kodumuz var. Bunun ben e, buradaki yorum satırlarını silmek istiyorum. Ve sadece kod kısımlarını almak istiyorum. Ve bu kod kısımlarını da aldıktan sonra başka bir dosyanın içinde, kod diye bir dosyanın içinde tutmak istiyorum. Şu dersi silebiliriz artık. Öncelikle adım adım gidelim. İlk yapmamız gereken şey bu dosyayı okum, okumamız gerekiyor. Dosyamızın adı neymiş? Remove commands nokta py. Bu sefer txt değil. Read ile açıyorum. Ee, dosyanın adını f dedim. Yani f eşitledim. Printf read dedim. Öncelikle bu adımı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi dosyamızın içinde okumayı başardık. Şimdi yapmamız gereken şey bu kodları nasıl silebileceğimizi bulmak. Bunların ortak özellikleri e, komut satırında gördüğünüz gibi hashtagler. Bu hashtagleri bulursam hashtag olan satırları bu satırı silerek e, komut satırlarından kurtulmuş olurum. Peki bu satırları nasıl silebilirim? E, hatırlarsanız bizim e, stringlerde, şu anda bu bir string, string olarak okuyor. Stringlerde e, strip diye bir, pardon, e, starts with diye bir e, fonksiyonumuz vardı. Bu şekilde yazdığımızda herhangi bir karakteri silebiliyorduk. Hashtag silmek istiyorum. Starts with. Hashtag'i silmek istiyorum. Nereden sileceğim? Line'dan sileceğim. Ee, bunu da bir <clears throat> öncelikle bir for loop oluşturacağım ki her satırını e, okuyabileyim. Line dedim. Ya da satır diyeyim, fark etmez. In nereden? F'ten okuyacağım.
Daha sonra her satırı okuduktan sonra eğer e, satır starts with hashtag ile başlıyorsa öncelikle hashtag ile başlayanları bulalım. E, print satır diyorum. O satırı yazmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi burada your code here diye bir kısım var. Yazmadı. Bunu yazdı. Bunu yazdı. Burada da bir hashtag'li var fakat bunu da yazmadı. Neden böyle bir şey yaptı? Çünkü bu satırlar hashtag ile başlamıyor. Biz baktığımız hashtag ile başlayıp gözükebilir ama bilgisayar baktığı zaman bu boşlukla başlıyor. Bu boşluğu öncelikle silmemiz gerekiyor. Bu boşluğu nasıl silebiliriz? Ee, string'de strip diye bir strip diye bir e, fonksiyonumuz vardı. Fakat strip hem e, soldan hem sağdan boşlukları siliyordu. Biz sadece soldan silsin istiyoruz. En azından görmek için. Sağdan silmesini istersek R yani right strip, soldan silmesini istersek L yani left strip kullanarak silebiliriz. O zaman bunun e, hashtag ile başlayıp başlamadığını bulmak bulmadan önce önce buralardan bir kurtulalım. Hemen onu diyelim ki satırları, bütün e, satırları satırın e, sol tarafının silinmiş halini herhangi bir parametre vermediğim zaman e, boşluk olarak alıyor. Satırın silinmiş, solunun silinmiş halini satıra ekle diyorum. If'i kaldırıyorum şimdilik. Print satır diyelim ve nasıl bir çıktı elde ettiğimize bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki boşlukların hepsi silindi ve hepsini sol tarafa yapıştırdık. Şimdi if'i kullanırsam gördüğünüz gibi e, bütün hepsini hashtag ile başlayan hepsini buldu. Fakat benim istediğim şey e, bunu hashtag ile başlamayanları bulmak. Yani yorum satırı olmayanları bulmak. O zaman kısaca şuraya not, not dersek yani hashtag ile başlamayanları al demiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi tam tersini çevirdik. Hashtag olmayan, başında hashtag olmayanları, yorum satırlarını silmiş olduk. Fakat biz sadece şu anda okuma yapıyoruz. Yani üzerine herhangi bir yere kaydetmedik bunu. Ben bunu buradaki kod nokta p y'nin içine kayıt etmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim? Bir tane daha e, dosya açacağım. Fakat bu dosyada okuma değil yazma izni olacak. Mesela şu dosyanın isminin çok karmaşık olduğunu düşünelim. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. Mesela input diyorum. Karmaşık dosya isimleri için idealdir. E, bu dosyayı okumayla açmak için buraya virgül koyuyorum. Aynı şekilde open diyorum. Bunu output olarak da koyabiliriz veya kısa bir isim var zaten, code nokta p y de diyebiliriz. Bunu da yazma izni, izni, izniyle write'la açıyorum. Bunun ismi de out olsun. Evet, şimdi bütün e, burada satırları bulmuştuk. Hashtag olmayanları ve bunu ekrana yazdırmıştık. Şimdi burada sadece yapacağımız şey ekrana değil, e, kodumuzun içine yazdırmak istiyoruz. Şu şekilde out diyorum. Nokta write ve buraya ne yazdırmak istiyorum? Satır. O bulduğum satırları yazsın istiyorum. Bakalım kodumuza. Boş. Çalıştırıyorum. Yeniden bakıyorum. Ve burada e, gördüğünüz gibi mevcut. Siliyorum hepsini. Aynı şekilde print diyorum. Neyin için yazmak istiyoruz? Out. Ee, nerede, e, ne yazmak istiyoruz? Satır. Bu şekilde de yazım işlemi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir tane boşluğumuz var. İstediğiniz şekilde e, yazım yapabilirsiniz. İkisi de kullanılabilir. Gördüğünüz gibi burada sonuna boşluk koymadı. Aralarındaki fark bu. Evet, bu dersimiz de bu kadardı. Umarım e, faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.